Herkese merhabalar. Hepiniz sayfama hoş geldiniz. Bu videomda sizlere iki şişle örülen en kolay, en pratik yeni doğan patik modeli yapımını kısaca anlatmak istiyorum. Bunun için gerekli malzemelerim böyle üç milimetre ipime uygun şişlerim var. İğnem var dikiş için ve patiklik ip kullandım. Bu şekilde tek renk kullandım. Bakın bu şekilde şuradan ilmek atarak alt kısımdan başlıyoruz. Şişime toplamda kırk sekiz adet ilmek attım. Bu kırk sekiz adet ilmeğimle haroşa örgü ördüm. Haroşa örgüyü ben ilmekleri örgünün arka yüzünde ve ön yüzünde ters örerek oluşturuyorum. Şöyle göstereyim. Toplamda şurada on iki diş haroşa sırası ördüm. on üçüncü sırayı örerken on ilmek buradan eksilttim. Örerek ilerledim. Örgünün arka yüzüne geçtiğimde de on ilmek bu taraftan eksilttim. on ilmek buradan, on ilmek buradan, yirmi ilmek eksilttim. Burada toplamda yirmi sekiz ilmeğim kaldı. yirmi sekiz ilmeğimle şöyle delikli bir kısım oluşturdum bağcık geçirmek için. Bunu yapmaya da bilirsiniz. Ve sonrasında toplamda beş diş haroşa sırası ördüm. altıncı sırayı örerken ilmeklerimi kapatarak böyle örgümü bitirmiş oldum. En son bitirdikten sonra ipimi uzunca kesiyorum ve bunu dikiş için kullanacağım. Şöyle tersinden ikiye katlayıp dikiyoruz. Bakın şöyle tersinden şuradan başlayarak şöyle dikiyoruz. Diktikten sonra bu şekilde olacaktır. Bakın böyle. Dediğim gibi şu delikli kısımlardan bağcık kordon da geçirebilirsiniz. Kurdele geçirebilirsiniz. Tığla zincir yaparak onu da geçirebilirsiniz. Dilerseniz bunu yapmaya da bilirsiniz. Bakın ben böyle yapmadım. Yani bağcık geçirmedim. Bu şekilde bir fiyonk yaptım. Pomponla da süsleyebilirsiniz. Dilerseniz böyle sade de bırakabilirsiniz. Umarım sizler için faydalı olmuştur. İnşallah sizler de beğenerek ve severek örersiniz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sayfamı takip ederek örgülerimi de takip etmeye başlamış olursunuz. Hoşça kalın.